Bugün sizlerle birlikte geç başladı.
Konuş artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaybettim kanalımdan sonra yeni kanal açıp ilk videomu paylaşıyorum. Yanımda sizce kim var?
Uhu, geri zekalı aferin.
Evet, Ömer var arkadaşlar. Ömer de yeni kostüm aldı bakın.
Aa, bakın efsane bir kostüm aldım. Kostüm.
Çok havli arkadaşlar. Para verdi 80 TL.
Aynen öyle.
Enayi.
Oğlum 80 TL verdim, ne anlatıyorum?
Enayi.
80 TL.
Evet, oyuna başladık arkadaşlar.
Hayır.
Çok konuşmadım. Haberiniz olsun.
Bot var ya.
Bot mu attı? Yürü git lan.
Bunlar ölü bot.
Senle oynuyoruz neyse.
Sıfır ben
Senle oynadığın için bot atar.
Berat kes sesini, seni döverim, senden fazla tutarım ha. Ha Berat, senden fazla tutarım.
Oynamıyorum diye geçti beni arkadaşlar. Şimdi laf yapıyor.
Ya ne alaka, oynayamıyorum diyor da oynamıyorum diyor.
Gerçi arkadaşlar bu oynamadım ben bir iki sene falan.
Yo ne ala. Bir iki tane yuh kanka pardon.
<laughs> Bir iki sene demişim. 4-5 ay oynamadım hiç. Olabilir.
4-5 ay.
Abartma kanka sen de.
Kanka nasıl atıyorsun ya sen öyle? Tam bir ara bıraktın da o kadar abartma.
Sen de
Çok yalan atma.
tam bir iki ay ya. Bir iki ay.
Kostüm de güzelmiş. Otistik bok gibi oynuyor ya. Eğer de olsan orada canlı. Sen bana mı vuruyorsun oğlum?
Aa, şiddet görüyorum arkadaşlar.
Evet görüyor. Ulti vereceğim ben. Serabacito modeli serabacit. Çit bacit serabacit. Bana ver lan topu. Öldür bunu Frank. Aferin Frank'ime.
Ay ben
Şöyle sana. Bak Berat. Elini çek.
fındık fındık bunu
Hareket yapma. Günlük burunla göstereyim. Bunu göstereyim sana.
arkadaşlar Ömer aslında insan değil, dinozor.
Evet doğru. Berat. O hareketler yapma.
Arkadaşlar bu enayi oynayamıyor ya. Ben yokum diye beni geçti.
Biraz oynaya baksana geri zekalı.
Şiddet gösteriyor bana arkadaşlar.
Evet gösteriyorum.
Sana dava açacağım.
Herkes çocuk. Şu an benim evimdesin ve benim kurallarımla istediğimi yaparız.
Kopartırım.
Boş konuşma.
Kopartırım gerizekalı.
Boş konuşma.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Boş konuşma. Oh my god. Berat sana saplayacak adamlar geldi. Bana saplamıyorlar, sana saplıyorlar.
Bir artık bir daha.
Ha şerefsiz. Bariyeri nasıl? Kanka bu ne lan? <laughs> Şerefsizler ya. Bu ne ya? Adam bana iki tane bak. Senin bariyeri nasıl?
Kanka kötü oynuyorsun, anla bunu.
Haber.
Gel.
Toksiklik %100 arkadaşlar bu oyun burada. Ben toksiyim arkadaşlar. Beni tanıyan tanıdı zaten.
Abi adamlar 10.000 kere bu garip bariyere atıyorlar.
Dur. Oynayamıyorum. Aa, ay cidden şiddet gösteriyor bana.
Böyle malsın.
Dava açsam yemeğim kanalını verirler. Kanalını kapatırlar.
Ya yeter lan. Yeter lan yeter.
Çocuklara şiddet gösteriyor.
Yeter.
Yeter lan yeter. Bir kill bile alamadı.
Ya yürü oğlum, adamların ikisini de ben aldım. Ulti bastım mal.
Bak. Tamam abi.
Kör gerizekalı.
Tamam abi al benim abi yerim ısıtırırım abi.
Kör gözünü. Kör gözünü. Ah be, kilimi çaldı. Gel buraya sen de. Serra boçitoma. <laughs> İki tane hayvan golü çalmak için nasıl bekliyoruz ama.
Ne? Ne atamadınız enayiler, ezikler, kudurun ezikler.
Sen döverim.
Ezik.
Oh yeah, bu kim lan? PK Uras.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video çekebilirim belki.
Boş konuşma. Hazır ol.
Ömer'le bir vs atarız da onu güzel Colt'ta yenerim.
Boş konuşma, hazırım.
Colt'ta yenerim biz onu arkadaşlar.
Boş konuşma. Sen akşam uyumayacak mısın?
Oğlum ben YouTube profil fotoğrafımı değiştirmeyi unuttum. Hala Spike'ın totosu. Doğru mu? Arkadaşlar onu değiştireceğim. Lütfen takipten çıkmayın.
Oğlum öyle bir şey yok ki. Eski hesabım mı?
Kanka direkt benim ana hesabımı açtım.
Sen robot.
Adı da Berat Yet, onu değiştireceğim arkadaşlar en kısa zamanda.
Kanka niye söylüyorum? Video biter bitmez değiştirdim.
Bir şey olmaz. Ben takipçilerimden bir şey saklamam senin gibi.
Mal. Ben mi saklıyorum seni? Geri zekalı.
Şiddetle önlenir.
He? He?
Arkadaşlar Ömer videolarını kurgu yapıyor. Bana sürekli yenilsene kanka falan yapıyor arkada uyutuyorum.
Geri zekalı, hayatımda bir kere sana vs atmadım ki ben.
<laughs> Eski kanalıma bir giriyoruz. Ömer'le iki tane VS'miz var. İkisini de sapladık.
Evet, çünkü benden kurgu yapmamı istedi. Cidden bu arada.
Yalan arkadaşlar.
Daha önce iki tane video çekimi yaptık. İkisinde de ben sapladım. En son dedi kanka kurgu yapalım, olmaz böyle, sen çok saplıyorsun. Deli bu arada.
Ömer Colt vs gelsene ya.
Demedim mi? Doğru söylüyorum.
Colt vs gelsene Ömer.
Demedim mi? Yaşanmadı mı öyle bir şey?
Colt vs gelsene.
Yaşanmadı mı öyle bir şey kardeşim?
Colt vs gel video da yayınlarız.
Yaşandı. Niye yalan söylüyorsun kardeşim?
Arkadaşlar bu videoda bir tane VS'miz olacak. Sonra videoyu kapatırım.
Yok.
VS de video.
Yok kes.
Ömer ağlama.
Ben öyle bir şey istemem.
Ömer küfür.
Kes baba. O eski video kayıtları bende duruyor bu arada.
Ömer arkadaşlar Colt'ta çok yenerim.
WhatsApp'tan aldım onları senden. Mal mal konuşma bak, yayınlarım onları. <laughs>
Bak bak bak.
Kurgu düşme aslan kalkana kadardı kardeş. Anlatsın ya.
170 abonesi var. Adam kendini 1000 aboneli sanıyor.
Lan kes. Senden fazla. Serra boçi boçi boçi.
Hesabımı yeni açtım oğlum, ne anlatıyorsun?
Bana.
Bak şimdi hareketi izleme çünkü hareket yapamam. Yaparım lan. Yapamam lan canım bir. Abi şu bariyer bir bana çıkmadı.
Bahçi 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 bela.
Bariyer isterim, bariyer isterim, kariyer isterim. Serra boçit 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 serra boçit pomad serra boçit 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 serra boçit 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 serra boçit ba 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 ba. Ben mal mıyım?
Evet.
Bir an videoda olduğumuzu unuttum.
Hayır. Arka Ömer 131 eşya. Bahçi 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 bela bahçi bahçi.
Gel biraz yardım.
Gel.
Adamları aldım. Üçünü de alacağım bir saniye.
Aynen aynen.
Aa ne oldu? Ne oldu gerizekalı, aldım üçünü de adamları.
Birini 2 saatte öldürdü, birini 5.
Ya kes nasıl ya?
saatte.
Sus. Pas ver, pas ver, pas ver. Gerizekalı pas versene, ne yapıyorsun orada?
Top bende miydi, ne anlatıyorsun?
Mal. Sen de gidelim.
Hayır oğlum, ben sıkıştım.
Sen de suç sende. Senin yüzünden kaybettim.
Oğlum videoda kayıtlar var. Videoda kayıtlar var. 7.30. Dakikadan önce. Tamam, bulacağım lan kayıtları. O arkadaş sıkışıyordum, son anda kurtuldum.
Pas ver çocuk. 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 Ulti basacak çocuk.
Gördünüz mü?
Helal lan çocuk.
Evet, bir tane de vs atalım.
Ya kalk kalk. Biraz düzgün otur oğlum.
Kort vs atalım mı? Haritayı değiştirsene.
Kes oğlum, hayır yapmayacağım diyorum.
Yenileceğim diye korkma.
Yapmayacağım dedim, sus.
Korkuyor arkadaşlar.
Hadi kapa videoyu.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Korktu bu ezik.